Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'teyiz. Ama çok kötü bir şeyler oldu. Şehri zombiler basmış. Duyduğuma göre Franklin'le çıktık yollara. Bakalım kurtuluş yollarını ayıracağız. Her yerde terk edilmiş arabalar, ne bileyim şeyler. Hani eve gidiyorum, evde aracım çalışmıyor. Ya bu salgın koronadan dolayı olduğunu şüpheleniyoruz biz. Çünkü son haberlere baktığıma göre dağlık alanlara gideceğim arkadaşlar. Şehirde çok fazla zombi var. Korona mutasyona uğradı arkadaşlar. Ve ben de çok korkuyorum. Franklin amcamız da bayağı gergin oldu. Maskeyi falan takmadı, bıraktı yani. Şehirde kimse yok. Şehirde hani kimse kalmadı. Yani ne haber var ne ulaşım var. Bilmiyorum yani neler olacak, bakalım. Arkadaşlar video bayağıdır gelmedi. Bu videoda salı çarşamba günü gelecek. Bayağı sizi bekletiyorum. Ama sınav haftamdı. Sınav haftamı geçtim hele bir şükür. Dualarınızı eksik etmeyin bana. Hemen şuradan yukarı çıkalım. Motosikleti de hemen aldım. Motosiklet de çalışıyormuş. Ama Franklin amcamızın bir arabası var biliyorsunuz. O hayatta çalışmadı. Bilmiyorum bu motosiklet nasıl çalıştı bilmiyorum. İşte Allah vergisi. Bununla bir şeyler yapacağız. GTA 5 videosu çok istiyorsanız like atmayı unutmayın. O zaman hemen gidelim dağlık bölgemize. Neden dağlık? Onu da söyleyeceğim. Dağlık alana bence fazla gelmezler. Şehirde mehirde hiç ışık da kalmadı bu arada, onu da söyleyeyim. Yani şehir felç. Türkiye'de durumlar nasıl bilmiyorum. Sizler de yoruma yazarsınız hemen. Bakalım yaşayan var mı? Biz mutasyona girmedik. Franklin amcamız olmadı. Allah'tan olmadı bakalım. Şöyle bir dağlık alana çıkacağız. Orada kendime kamp kuracağım. Silahlarım da var. Allah'a şükür. Şöyle bir şeyler var. Franklin arkadaşlar geçen bir göreve çıkmıştık biz Franklin abiyle. Baya bir mühimmat almıştık. Göreve gidecektim hatta bugün. Baktım korona mutasyona uğramış. İyi, bu silahlar da yardımcı olur bize. Allah hani kıyamet geldi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Korona mutasyona uğradı. Şuradan motorumuzla çıkalım. Hemen çıkalım arkadaşlar. Yukarı kamp kuracağım. Çıkmıyor. Evet çıkarmayacağız. Neyse biz aşağı doğru gidelim. Şunları lan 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 kaç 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 oğlum, CZ4 attık lan. Çık çık. Ver şunu.
Dur, susturucu var mı ya? Susturucuyla sıksak daha iyi olur ya. Yok. Aa, bunda susturucu var. Arkadaşlar susturucuyla sıkmam gerekiyor çünkü zombileri buraya çekmek istemiyorum. Roket moket kullanmam lazım bunlara karşı. Yoksa bunlar gelme lan. Lan lan. Arkadaşlar demin bir ısırılma vakası oldu.
Go home, man.
Bunlar lan, bunlar ısırılmamış.
My.
Isırılmış. Arkadaşlar burada mahsur kaldım ben de. Nasıl gideceğimi de bilmiyorum. Bari şunların üstünden bir şeyler çıkarsa, araba tamir edilir çarptır. Şunların üstünden bir şeyler çıkarsa öyle gideceğim. Isırıldım ya.
Okay then, fool. Shoot me.
Hastaneye geldik. Allah'tan iğneler sayılıymış da. Bakın. Ha. Ama bu arabayı aldık. Şimdi motorumun olduğu yere gideceğim ben. Gidelim hemen. Motorumu oradan alayım. Bu araba da güzel. Bunu da kullanırım ben bir araya. Arkadaşlar hiçbir yer çalışmıyor. Devlet Başkanı Trump da yok. Ortalıkta hani medya da yok ya. Medya haber yapan bile yok ya. İnternet siteleri, internet diye bir şey kalmadı ya. Ülke kaos içerisinde. Bence bundan sonra tövbe edelim. En azından Allah belki kabul eder. Şurada ben 2 rekat namaz kılacağım az sonra. Dalga geçmek değil anasını satayım. Eğer böyle hani gerçekten de böyle bir şey olursa da gidip de hemen hemen namaza başlamayın. Her zaman namazınızı kılın da. Şaka maka oyunda diyorum ben. Öyle hani alınmayın. Şey yapmayın. Şu anda yemek hunger, yemek açlık oluyor arkadaşlar. Onu da bilmiyorlarsanız ben söyleyeyim. Daha açlığımız var hele şükür. Ateş falan kuracağız. Çadır kuracağız daha. İş güç. Bir de 2 rekat namaz kılalım. Bizim Franklin abi de bir Müslüman edek yani, salak. <laughs> Yani bir giderken abi götürelim yani. En azından belki cennet alırlar. Orası Allah'ın bildiği işte. Neyse oralar pek karıştırmayalım. Şimdi gece olunca, bak gece olunca, bak bu hasarı vardı. Hasar var mıydı araba hasarları? Valla onu bilmiyorum ya. Bunu sevledim.
Oğlum. Oğlum orada bir sürü varmış lan. Bak burada araba kalsın, ben bu roketle burayı yok etmem lazım. Ha ne ha. Yani bıktım ya. İnsanlığın sonu geldi yani bak. Bak yani bir biz varız, belki bir iki üç tane kişi daha vardır. Yani varsa onları kurtaracağım. Şu anda yok yani. Haritada yok. Yani demek ki şunu yapalım. Hemen. Bayağı çıkmışız lan biz de tepeye. Öyle değil ya. Şimdi Necmettin abiyle aradım, konuştum. Bizim yakınlarda bir Ahmet abigil varmış. Onu kurtarmaya gideceğim. Hemen neredelerdi? Ha, aynen şuradalar. Hemen yardıma gideceğim. Onları kurtaracağım. Ölmüyor, görüyorsun değil mi? Kafasına sıktım o. Koca kafalı adamın kafasına sıktım. Patlatırım böyle. Rahat durun. İşiniz gücünüz yok mu? Bizi yiyip duruyorsunuz. Şimdi gidelim Ahmet abigillere. Ya adamın ismi Ahmet'miş. Telefonum çaldı arkadaşlar demin. Necmettin abiden geldi. Hemen konuştum. Franklin dayıyla gidiyoruz şimdi bakalım. Ahmet abilere. Ya böyle hani şey yapıyorum da. Bunlar kurgu arkadaşlar. Hani kendi kafamdan uyduruyorum. Hani komik olsun diye. Evet. Ahmet abi size yetişmeye çalışacağım. Işıklar yanıyor bu arada. Yani daha o zaman demek ki hastalık fazla yayılmamış. İnşallah Trump'a bulaşmamıştır. Ne olsa ülke onları yönetiyor.
You gotta watch out, fool.
Lazım olur yani. Farlar kırılmış bizim. Destek atalım şunlara. Hemen roket atarla başladım. Dur lan dur, pardon, çok özür dilerim. Oğlum şu kadını yanlışlıkla öldürdüm ya. Anam kendi aracımı yok ediyordum onu.
You still hard, huh?
Arkadaşlar şunlar arkadaşlarımız bizim. Bunlar bizim ekip olacak. Ölün lan, geberin.
Asshole!
Kafasına sık, kafasına. Bunları toplayayım hemen. Lazım olur. Daha şey kuracağız.
Son of a fuck!
Hemen. Ölmedin mi lan sen?
Motherfucker! Hey!
Would you open your damn eyes?
Şimdi Necmettin gel. Necmettin. Bırakın lan.
Fuck you!
Uzaklaşın buradan.
Fuck you.
Son of a...
I'm out of ammo. Let's see what you got.
Hadi be. Benim araç yanıyor. Gençler sakin. Biz bu kadar kişi mi kaldık ya?
Hi.
Pardon. Merhaba. Nasılsın, iyi misin? Just follow me. Follow me sadece.
Oh, by all means, go ahead.
Sen de arkaya atlayabiliyor musun?
Let's go.
Yok, atlayamıyor. Gel. Gelin araç bulalım. Gel gel gel. Gel arkadaşlar, ekibimizi kurduk.
Shoot me then.
İyi kötü hani ben mermi falan vermeye çalıştım. Şu araç çok iyi. Gelen oluyor buraya. Hemen kampımızı falan kurmamız lazım. Atla abi.
Hurry the fuck up.
Yok, çalışmıyor. Bozuk.
Yeah.
Hadi hadi hadi, vurun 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 vurun. Vurun vurun. Necmettin kendini kolla. Necmettin kendini kolla. Gelin gelin gelin.
Motherfucker.
Dur dur Necmettin. Aman aman aman. Hayır hayır hayır. Dur. Hayır hayır, aman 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 aman. Gel gel Necmettin. Necmettin. Necmettin ısırıldı. Ahmet gel. Ahmet koş. Ahmet koş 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 koş. Dağa gitmemiz lazım. Çok ses yaptık biz burada. Arkadaşlar işte dediğim gibi hayat. Abo. Abo. Bekle. Bunda kesin bir şey oluyordu. Ne oluyordu?
Evet geldim. Çekil kanka, çekil çekil gel. Cip ver. Aga cip de çalışıyor. Bir saniye ama, bir saniye dur. Dur kanka. Dur sen değilsin ya.
You fucking cock!
Gel gel oğlum, sıkma, gel gel. Gel. Hemen ne yapıyorum? Bunu seviyorum arkadaşlar. Gazlayalım hemen, gidelim buradan. Hemen yukarı, buranın yukarısında. Arkadaşlar şimdi bir duyuru daha aldım. İstihbarat. Sağ olsun Ahmet dedi. Şu sarı bölgelerde bayağı yoğun oluyorlarmış. Dedim ki o zaman bizim birazcık şuralara kadar açılmamız lazım. Hani bu sürü varmış bayağı burada. Hani sarı bölgeler o yüzdenmiş. Ahmet dedi bunu. Jipimizde 4x4. Bunu kullanacağız bundan sonra.
Bitch ass bullshit.
Sabah da bir luda gideriz.
You!
Belki bölümü bitirebilirim. 30 dakika falan olmuş. 20 dakika falan yapalım. Bizim motosiklet de kalsın. Motosiklet bir şeye yaramaz. Çünkü hemen otururken ısırılırsın. Ölürsün, kalırsın.
You fucking cock!
Bize şuradan çıkalım buradan. 4x4 abi. Her yerden çıkar yani. Dur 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 dur.
Fuck ass!
Dur küfür etme abi. Abi Ahmet küfür etme. Ayıp oluyor ama. Dur lan, bunun götü boş kalkıyor. Niye? Find the crater diyor. Ne diyorsun oğlum ya? Şöyle sağdan sağdan. Bayağı yukarısı bayağı sert. Yükseklere çıktım bayağı. Sağ sol yapar. Arkadaşlar şurada duralım. İnan kanka. Anne tamam git ya, odayı kapıyı kapat.
Evet, şimdi ben buraya güzelce bir kamp kuracağım. İnşallah bir kişiyiz şimdi. 10-15 kişi oluruz inşallah. Abi yok artık. Biz bir fazla bir şey toplamamışız ya. Necmettin. Necmettin gel. Susturucu çek baba. Gidelim. Bayağı bir sağlam bir şey toplayalım. Yetmiyor arkadaşlar. Siz ikinci bölümde yapılmış halde göreceksiniz.
You about to get put in the motherfucking ground now.
Bayağı uzun oldu. 40 dakika falan oldu video.
I'll kill all you punks.
Bizim Hüseyin Ahmet'i kaybettik, pardon. Ahmet'i kaybettik. Ama olsun, ben birkaç kişi daha toplarım.
Lame ass bitch.
Hadi Allah'a emanet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.